Neler oluyor böyle? Bilge köpek balığının ağzında kalmış. Hemen onu oradan kurtarmamız lazım. Kaç Bilge, kaç. Konak Pier'de bulunan İllüzyon Müzesi'ne geziyoruz. Şimdi burası ne biliyor musun? Böyle senin boyun gitgide kısalacak ve uzayacak. Şimdi şu kenardan başla, yürü bakalım. Yürü bakalım, bakalım. Kısaldı boyu. Ay, daha kısa oldu orada boyu. Burada uzadı. Bir de şu köşeye geçsene, şu köşeye. Bak burada uzadı. Bilge, arkanda bir şey var, seni içine doğru çekiyor. Durdur onu, onu durdur. Kara delik seni içine çekecek. At kendini dışarı. At kendini. Kaç buradan, kaç. Dikkat et. Eyvah, bu kara delik Bilge'yi içine çekiyor yine. Bilge uzaklaş, bak bak karşıda da var böyle. Orası ne ya öyle? Köprü gibi. Bilge ne yapıyorsun? Kara delik seni içine çekiyor. Da Bilge uçan süpürgenin üstünde bir cadı olmuş. Uçan süpürgenin üstüne oturmuş. Bu cadının şapkası çok tatlı, süpürgesi de var. Şapkanı çıkartayım mı? Hop. <laughs> Şimdi takıyoruz. Ay! Bilge sen ne yapıyorsun? Banyo mu yapıyorsun? E su nereden akıyor? Filin hortumundan su mu akıyor? Bakayım, yıkan bakayım. Fış fış fış. Bakın burada filin hortumundan su akıyor. Bilge de burada banyo yapıyor. Ay şimdi yemek yiyeceğim. Bakalım bunun içinde ne varmış? Alayım tencereyi. Beni ne olur yeme, sakın yeme beni. Adam böyle iplerle kimi bağlamış? Eyvah, küçücük bir çocuğu bağlamış, hem de karanlığa hapsetmiş. Hemen Bilge'yi kurtaracağım. İpi kopartıyorum. Koptu bu. Kaç, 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 kaç. Sepetin içinde kim oturuyor bakayım? Eyvah, dinozorun içinde kalmışsın. Seni hemen çıkartacağım burada. Uf. Bilge'nin kafasını tuttu, bırak. Çekemiyorum ya. Ya bıraksana ya, bırak. Vay canına, bu nasıl bir köpek balığı? Hareket ediyor. Eyvah, köpek balığının dişlerinin arasında çocuk kalmış. Alamıyorum çocuğu. Maymunla selfie çekiniyoruz. Kameraya poz ver.
Poker masasındaki alalım.
Burada bir ejderha var, ağzından alev çıkıyor. Hemen bunu söndürelim. Yangın tüpüyle hemen söndür Bilge. Yoksa her yer alev alacak. Söndür. Bilge sen böyle nereye girdin? Her tarafta senin yansıman var. Nasıl çıkacağız buradan? Gelsene. Gel bakalım. Emekleyerek gel bakalım. Yukarıda da Bilge var, aşağıda da Bilge var. Buradan kurtulmamız gerekiyor. Emekleyerek kurtulacağız. Buradan çıkacağız, tamam mı? Gel bakalım.
İmdat. Bilge, eşyalar tersine dönmüş. Bilge, tavana nasıl çıktın böyle? Baksana, tavanda nasıl durabiliyorsun böyle? İn çabuk yere, in. Gel bakalım, inebilecek. Aa, inemiyorsun, tavanda duruyorsun. Bu bir resim değil ki. Bu bir illüzyon.
Evet.
Biz şu an resmin içinde miyiz? Oo. Dönsene bir. Bilge şu an resmin içinde, baksana. Bulutların üstüne gidiyoruz. Bilge basamaklardan çıkıyor. Tırman Bilge yukarıya doğru. Kitapların olduğu bir basamağa çıkıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.